Merhaba, ben Neslihan Öz. Bugün sizin için hayata değer yaratmayı nasıl sağlayacağımızın formülünü arayan bir insanı konuk ettim stüdyomuza. Şu an burada Mete Yurtsever bizimle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk Neslihan. Teşekkür ederim davetin için.
Rica ederim. Öncelikle seni tanıyalım diyecek ama standart tanımayı mutlaka siteden bakacaklardır. Şunu öğrenmek istiyorum. Yani kendini tanımlama imkanın olsaydı 3 cümleyle nasıl yapardın? Mete nasıl biri?
Evet.
Ve bir renk olsa ne renk olur?
Oo. <laughs> Renkten başlayayım, kolaymış yani çünkü yeşil herhalde çocukluğumdan beri böyle bir yeşil tutkum var. Annem de söyler, kendim seçmişim işte mobilyalarımı falan İzmir'deki evimize taşındığımız zaman. Böyle yeşil yeşildir. Ama sonra hakikaten yeşil bana herkese olduğu gibi huzur veriyor gerçekten. Benim için doğa ve açık hava, tabiat, yeşili severim yani. Her türlü, her tonunu yeşili. Kendimi tanımlamaya gelince de aslında fayda sunmaya çok çalışan ve bunun kaygısını yaşayan bir insanım bir anlamda. Çünkü yani kendimden bir şey paylaşmak, vermek, tabii ki etki etmek de bunun bir parçası. Bu benim için çok önemli. Yani yaptığım her şeyde bir fayda, bir değer arayışım varmış. Yani bunu böyle...
Ne zaman anladın bunu? Yani hayata değer katmalıyım ve insanlara dokunmalıyım, paylaşmalıyım diye bir isteğin, bir sancın olduğunu görüyorum, duyuyorum.
Evet. Kesinlikle. Doğru, doğru. Yani bunun hep farkındaydım. Bunu çocuk yaştan beri aslında bir şeyleri böyle ortaya koymak, tabii ki takdir görmek falan, bunlar hepimizin istediği şeyler. Yine iş hayatında da hani özenip bezenip ortaya koyduğum bir şeyin insanlarda olumlu yönde bir sürpriz yaratması, bir etki yaratması hep istemişimdir. Yani insanların beklemedikleri kadar iyi bir şey ortaya <laughs> koymak gibi bir böyle beklentileri aşmak diyeyim gibi böyle bir şeyim, dürtüm hep vardı.
Evet.
Yani bunun hep farkındaydım zaten. Ve bunu yani paylaşmak tarafında da şey oluyor. Yani insan kendini geliştirmeye çalıştıkça, bir şeyi merak olunca insanda ve o da tedavisi olmayan bir hastalık <laughs> merak.
Ben hastalık olarak tanımlamıyorum.
<laughs> Tabii tabii.
İnsanı geliştiren bir şey. Meraklı insan olmak.
Evet, evet.
Aslında bu da bir eğitim, bu da bir süreç. Sen çocukluğundan beri meraklı bir insandın, doğru mu anladım?
Doğru ama öyle hani çok klişe şey türü bir merak değil. Yani işte radyoyu açayım da içini parçalarına çekeyim <laughs> değil.
Mühendis merakından bahsetmiyoruz.
<laughs>
Senin merakın nasıldı?
Benim merakım, ben de öyle yani çok şey, her şeyi soran eden falan değil ama tabii bizim nesil böyle ansiklopedi karıştıran bir nesildik yani. Biz öyle kitapta okurduk tabii, şey de yapardık ama meraklıydım evet yani ama bugün çok daha farkındayım bunun yani bunun çok daha aydındayım. Bu biraz hakikaten benim odaklanmamı da bazen güçleştiren bir şey oluyor. Fakat bunda da barışık olmayı da biraz öğrendim. Hani öyle hakikaten beni besleyen bir şey olduğunu, sadece benim bir şeyden kaçmadığımı, o sonuçta o öğrendiğim şeyleri de bir yerde bir şekilde kullandığımı da zaman içerisinde gördükçe biraz daha rahatladım. Yani
İnsan katman katman aslında hayatın yolu içerisinde kendini oluşturuyor.
evet. Hı hı.
Ve sonra belli bir zaman geldiğinde geriye baktığında bunlar bu yüzden olmuş dediği bir yer var.
Evet. Kesinlikle. Noktaları sadece geriye doğru birleştirebilirsin. Buna çok inanıyorum. Steve Jobs'ın hep o söylediği şey.
Evet, noktalar geriye doğru birleştirilir.
Evet, yani hı hı.
Peki 2019 yılına geleceğim o zaman.
Tamam.
Sen podcast'te başladın.
Hı hı.
Ne etki etti? Nasıl başladın? Hani değer yaratmak.
Hı hı.
Zaten podcast'in adı da bu.
Evet.
Senin için motivasyon ve başlangıç noktası. Hep hikayesi vardır ya her şeyin.
Evet, evet. Yani podcast, önce dinleyerek başladım podcast işine.
Hı hı.
Podcast'ı keşfedince ya bu ne kadar güzel bir şeymiş. Hani çünkü işte ne bileyim kurumsal hayattan ayrıldıktan sonra arabayı da bıraktıktan sonra <laughs> bir kenara yürüyerek işte işe giderken başka bir yerde gidip gelirken podcast dinlemeye başladım ve bunun kendini ifade için güzel bir yol olduğunun farkına vardım. Popülaritesi de artıyordu aslında bir yandan. Ben kendimi yazıyla ifade etmeyi tercih eden bir insanım aslında. Yani düşünerek ve dönüp bakıp tekrar düzelterek fikirlerimi yazarak olgunlaştırdığımı düşünüyorum herkes gibi aslında.
Hı hı.
Birçokları bunu yapmıyor ama bence yazmak, düşünmek için çok önemli bir araç.
Kesinlikle.
Ama konuşmakta da çok mahir değilim aslında. İşte çok ığlıyorum, eğiliyorum, artikülasyonum çok iyi değil falan filan, hızlı konuşuyorum.
Şunu anlıyorum ben, zihninde düşünceler o kadar hızlı akıyor ki konuşman ona yetişmediği için o aralar çıkıyor gibi algılıyorum.
<laughs> Tersi de oluyor yani tersinde de fikrimi oluşturmak için çok düşünüyorum, çok şey yapıyorum. Öyle o kadar hızlı düşünmüyorum belki de bir yandan da bilmiyorum. Ama yani opsiyonlarım ne? Yazmak, yazıyorum, okey. Zaten onu yapıyordum. Videonun bana hiç uygun olmadığını düşündüm. Onda çok zorlanacağımı düşündüm. Ses o anlamda hani yükselen bir şeydi. Oradan oraya eklemlendim. Yani fakat hikayesine gelince hani ilk önce şey diye düşündüm. İşte konuk ağırlarım, konuklarla bu işi götürürüm. Ve orada şeyin cazibesine kapıldım. Yani bunun çok kıymetli bir şey olduğunu, bir konuk almanın işte bir kitap okumak gibi hani insana bir insanın deneyimini birinci ağızdan almanın çok değerli olduğunu farkına vardım. O çok hoşuma gitti ve orada da böyle bir şeye gittim. Hani yurt dışından da bu işte belki takip edenler veya okuyanlar fark edecektir. Ben 13-14 sene 5 ayrı ülkede yaşadım.
Hı hı.
Expat olarak çalıştım ve hep orayla da bağımı bir şekilde sürdürmek istiyordum. Türkçe yayın yapmak, Türkçe paylaşımlar yapmak istiyordum ama bir şekilde oraya da bağım sürsün. Hatta orasıyla bir bilgi köprüsü belki oluşturabilirim gibi bir şeyim vardı, bir düşüncem vardı. Podcast'te de bunu sürdürebileceğimin farkına vardım. Yabancı konuklar ağırlayarak. Başka bir podcast ben rastlamadım çift dilde giden yani. Aynı başlık altında çift dilde giden.
Şu anda benim bildiğim de yok. Genelde herkes tek bir dili tercih ediyorlar.
Evet, yurt dışında da yok. Yani İspanyolca, İspanyolca yani İngilizce, İngilizce gidiyor falan.
Evet.
Böyle bir de bir şey denedim. Böyle yani podcast'in hikayesi biraz böyle.
Şu var, podcast'te kendi rengini bulmuşsun diye anlıyorum. Hani bende neler varsa onları paylaşma üzerine.
<laughs>
Sizin evde de 3 dil konuşuluyor diye biliyorum.
Evet, evet.
<laughs> Çok büyük bir zenginlik.
<laughs> Evet, evet öyle yani biz de onu çok doğal karşılıyoruz, doğal kabul ediyoruz. Eşim Roman, o yüzden oradayken, ben orada çalışırken tanıştık. Ve sonra da yurt dışında yaşadığımız için de çocuklar İngilizce okullara gittiler.
Hı hı.
Dolayısıyla evde üç dil birden konuşulur hale geldi. Herkes üç dilde konuşuyor. Ancak işte kırık Fransızcamızda eşimle bazen <laughs> konuşuyoruz. Onların bilmemesi gereken bir şey olduğu zaman başka çaremiz yok yani. Öyle.
Şöyle bir şey var. İnsan her dilde farklı düşünürmüş.
Hı hı.
Senin bu konudaki tespitin var mı?
Hı.
Çünkü her dilin kendine has bir yapısı var. İşte cümlelerin oluş yapısı ve düzenlemesi.
Hı hı.
Mesela sen de bunu nasıl değerlendiriyorsun? Türkçe'de çünkü yüklem sona geliyor, İngilizce'de başa geliyor, Romanca'da nasıl onu bilmiyorum ama hepsinin yapısı ve düşüncesi farklı.
Hı. Evet, evet.
Bir eğitimde şey demişti hoca, önce o şekilde düşünmeyi hatırlıyorum, sonra konuşmaya başlıyorum.
Hmm. Yani şöyle bilinçli bir şey yapmıyorum gibi geliyor bana orada. Dilin şöyle bir etkisi oluyor. Kültürü de içine katan bir şey. Yani eşimle bir konuyu konuşurken onların bir Romence bir deyimi, yerel bir deyimini biliyor olmak ve onun üzerinden onu anlatmak. Yani bir şeyi tercüme etmeye, Türkçe'de biz bunu böyle deriz, onu da yapıyorum ama onların bir şeyini bildiğin zaman veya oradaki o deyimler de, dil de mantaliteyi ele veriyor bir anlamda. Konuştukları veya ifade tarzları bir şekilde. Ama bunu çok bilinçli olarak yapmıyorum yani nasıl öğrendiysem şunu hiçbir zaman yapmıyorum ama yani Türkçe bu kelimeyi, Türkçe bir cümle düşüneyim ve bunu arkasından İngilizce çevireyim yapmıyorum tabii ki. Yani İngilizce İngilizce düşünüyorum. İngilizce söyleyeceğim bir şeyi. Türkçe zaten ana dili, onu öyle konuşuyorsun. Yani bilmiyorum. Tam cevap oldu mu?
Anladığım kadarıyla buradaki yapısal düşünce her bulunduğun yerde insanları tanıyıp onların anlayacağı şekilde revize olmayı bir beceri haline getirmişsin.
Hı.
Bu adil olmayan avantaj gibi gözüküyor.
<laughs>
Senin yapısal olarak yaptığın bir şey gibi gözlemledim ben.
Bilmiyorum. Belki ona etkisi oluyordur. Hiç böyle düşünmemiştim açıkçası.
Peki insanların kendilerinin farkına varması için mesela biraz önce konuştuğumuz şeydeki gibi ne önerirsin?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü hep değer yaratmanın formülü üzerine bir sürü insan davet ettin.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin kendine has ufak tefek değişikliklerle belli formülleri var.
Hı.
Bunu kendini tanıma yolunda tanımlamak mümkün olsa ne söylersin?
Yani ben kendi Farkındalığımı nasıl kazandım onu söyleyeyim. İşte bir yine liderlik programıydı ve o konuda düşünürken işte insanın geçmişini, geçmişindeki bir takım dönüm noktalarını bizden haritalamamızı istediler ve işte bunları yazmamızı, üzerine düşünmemizi istediler. Ben o sayede keşfettim hakikaten bir takım, yani çocukluğuma dair en mutlu olduğum anları düşünürken, onların arkasında, onların arasında bir örüntü ararken, yani bunlar, evet bunlar arasında ortak olan ne? Hani çocukluktan bu yana beni mutlu eden şeyler ne? Mesela hani bir şeyi böyle bir performans göstermeyi öyle buldum. Performansın benim için önemli olduğunu. Ya da ne bileyim işte örüntüleri fark etmenin.
Burada psikolojiye giriyoruz o zaman.
Evet.
Liderlik eğitimi dedin ama biraz psikolojiye de giriyor.
Evet. Tabii tabii.
Geçmişi ne olduğunu, sende nelerin olduğunu büyük bir çizelge halinde ortaya koyduğunda kendini keşfettiğin bir alan oluşturduğunu anlıyorum.
Hı hı. Evet, evet. Evet. Evet, evet. Yani liderlik programının o modüllerinden bir tanesiydi ama oradaki bir araç yani bana bu farkındalığı sağladı, evet.
Hı hı.
Ya ben onu tavsiye ediyorum konuştuğum insanlara da. Yani bir geçmişinize bakın. Yani sizi siz yapan ve sizin en çok keyif aldığınız.
Başlıkları ya söyleyelim o zaman.
Evet, evet.
Nedir?
Benim açımdan mı?
Hayır, şimdi diyelim kağıdı önüne koydu. Hani görsel olarak düşünelim.
Aha. Evet.
Ortada kendisi var ve geçmişiyle ilgili, kendiyle ilgili tanımlama yapmak istiyor.
Evet. Evet.
Başlıklar ne olmalı?
Yani hatırladığın kadar geçmişinden başlayarak hani çocukluğunda ne oyunlar oynadığın, hangi oyunlardan keyif aldığın, arkasından işte nasıl, ne tür arkadaşlıklar kurduğun, yaşadığın deneyimler, oradaki gördüğün şeyler iyi ve olumlu ve olumsuz anlamda. Bunları böyle resmetmeye başladığın zaman resmen bir çizelge gibi, yani düşük noktalar, yüksek noktalar gibi baktığın zaman ilişkilerin, arkadaşlıkların falan filan, hani bütün bunları böyle bir kafandan geçirdiğin zaman hayatını film şeridi gibi yani böyle gözünün önünden geçirdiğin zaman bir şeyler ortaya çıkmaya başlıyor.
<laughs> Evet.
Bilmiyorum.
Yani bunun için son anı beklememize gerek yok diyorsun.
Aa, tabii tabii.
Hayatın <laughs> içinde bunu yapabiliriz.
<laughs> Evet. O farların kendimize doğru geldiğini unutmamız lazım. Evet.
Peki o zaman bu bölümün sonunda şunu söylüyoruz.
Hı hı.
İnsanın kendini tanıması için önce geçmişini çok iyi değerlendirmesi, basamaklar halinde ona katkı sağlayan düzenekleri görmesi ve bunu bir çizelge halinde ortaya koyması en önemli başlangıç noktası.
Kesinlikle. Noktaları geriye doğru birleştirmek, değil mi?
Evet, Steve Jobs'un söylediği gibi.
<laughs>
Bu bölümde değer yaratmanın farklı bir formülünü konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.